Çık, hemen balığın hayatını kurtarmamız lazım.
Balık
Esmanur! Nerede balık?
burada.
Balık burada ve yemleri yiyor. Esmanur balık balığa yem verirken bütün yemlerin çoğunluğu yarısını falan akvaryumun içine döktü. Şimdi balığın hayatını kurtarmamız lazım. Ben şu suyun içine koyacağım balığı. Ay, Esmanur ya, nasıl yaptın böyle bir şey? Nasıl becerdin anneciğim? Benden yardım istemen lazım balığa yem verirken. Evet. Balığın hayatını kurtarma operasyonu başlasın. Ama yiyeceği kadar yem yedi. Bak hala yiyor. Yiyor yiyor, şişko pişko oldu. Gel buraya. Gel buraya dedim sana, gel yeme artık o yemleri. Ya yakalayamıyorum ben bu balığı. Yemleri yemeye çalışıyor. Gel buraya, gel gel gel. Heh, sıkıştırdım oraya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel, sana zarar vermek istemiyorum. Hadi. Çıkman lazım orada. Evet. Çığlık atmayın, korkuyor.
Hemen şöyle. Şöyle yap.
Yapmaya çalışıyorum da zaten. Hadi hadi hadi.
Anne çabuk kaldır.
Kaldıramıyorum. Havaya gelmesi lazım. Çek şuradan. Çek, suyunu değiştireceğiz. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel, yakalayacağım seni. Hop.
Çabuk kaldır, çabuk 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 çabuk.
Anneciğim kenarlara sıkıştırmak istemiyorum. O yüzden korkuyorum şimdi. Evet evet.
Evet evet.
Yakaladık. Ay, çırpınıyor. Bir dakika, çekil çekil çekil.
Ay.
Ha, kurtardık.
Hayatını kurtardık.
Evet, şimdi bu suyu temizlememiz lazım çünkü su mahvoldu. Bunu da kim başardı?
Balık ölecek galiba.
Esmanur. Beni, bana bir bak. Bir daha sakın ben olmadan balığa yem verme, tamam mı anneciğim? Birlikte veriyoruz. Bütün yemi döktün, her yere döktün. Esmanur, Esila, ben akvaryumu temizleyene kadar sadece uzaktan izleyeceksiniz balığı, tamam mı? Şöyle, hayır hayır hayır, yem verme. Zaten bir sürü yem yedi, karnı şişti. Çok yem ye. Esmanur. Çekilin şuradan. Şöyle uzaklaştırayım sizden. Tamam. Bana bak, ben akvaryumu temizleyene kadar balığa yaklaşmıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Bir daha bir de benden izinsiz, ben olmadan asla balığa yem falan vermiyorsunuz. İşte çünkü balık çok fazla yem yerse ölür. Bir şey söyleyeceğim. Sizin boyunuz o taşları e, yerleştirmeye yetmiyor. Şimdi biz akvaryumu yıkadık. Taşları da ben yerleştireceğim, tamam mı?
Hayır.
E, boyunuz yetişmiyor akvaryum yüksekte, öyle pat diye atarsan kırılır hocam Esmanur.
Niye?
Öyle olma. O yüzden ben yerleştireceğim.
Gidelim.
Ha, hiç gerek yok. Şimdi bakın ben böyle alacağım hepsini. Ee, nasıl yapacağım biliyor musun? Ben de bilmiyorum ya. Nasıl yapacağım? <laughs> Yapamıyorum. Şöyle pat diye döksem olmaz. Bir dakika dur.
Yazık çok.
Şöyle e, ben böyle tek tek koyayım o zaman. Ne, ne dersiniz? Ah, sakın atma. Kırılır anneciğim, ver.
Nerede biz koyacaktık?
Ama sizin boyunuz yetişmiyor bu akvaryum. O zaman şöyle yapayım. Akvaryumu masaya indireyim. Ee, öyle içine koyun tek tek, tamam mı kızlar?
Olur.
Sonra da balığı koyalım. Bakalım balık yaşıyor mu? Çeki bakayım Rıfkı. Bakayım. Ay Rıfkı. Yaşıyor musun? Yaşıyormuş. Esmanur, son anda hayatını kurtardım yani. Bir de gitmişsin, saklanmışsın, yemi dökmüşsün içine, gitmişsin, saklanmışsın, suç işlemişsin. Yani gelip bana söylesene anneciğim, ben bütün yemi akvaryuma boşalttım. Vaktinde söylememiş olsaydı ne olurdu?
Bilmem hadi.
Üzülürdük, ağlardık.
Oraya koyayım akvaryumu.
Tamam.
Tabakları bize getir. Ben bunu boşaltacağım.
Dur dur, çok ağır.
Hayır ben bileyim.
Hayır, öyle pat diye boşaltmayın.
Onu ben boşaltacağım.
Tek tek boşaltın.
Ben, ben, ya ben.
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim?
Ben.
Bağırma. Bir şey söyleyeceğim. Elinizle alın, taşları tek tek dizin.
Ya ben. Ama dur. Ben de ama sana da.
Alın bakalım. Sen de bunu yerleştirebilirsin Esmanur. Bak burada deniz kulağı var. İki tane.
Hayır ben bunu.
Kızlar biliyor musunuz? Bunu böyle kulağınıza dayadığınız zaman içinden ses geliyor. Okyanusun sesi.
Benim bir tane vardı.
Yavaş. Yavaş, öyle olmaz, tek tek. Esmanur kulağına daya bakayım, okyanusun sesi geliyor mu?
Gelmiyor.
Geliyor. Ben duyuyorum.
En güzel. Ben yerleştireceğim. Ama anne.
Esmanur o misket bir kere taş bile değil. Bak şurada da çok güzel. Bak bak. Bak.
Burada daha kocamanı var.
Evet, bir de daha büyük.
Misket mi?
Ondan ses gelmez Esmanur. Hadi hadi çabuk olun. Acele edin biraz. Şöyle güzel güzel yerleş.
Sen buldum ki taş buldum. Taş mı? Misket taş değilse bu benim.
Ben şu büyükleri alayım.
Anne ben bunu
Esmanur bak bunlar çok güzel. Küsmene gerek bile yok. Bak. Gördün mü?
görüyoruz.
Ha, tamam gel, gel koy içine.
Ha, ben de istiyorum.
Bir başka bir tane daha var ondan. Bak burada var. Ararsan sen de bulursun anneciğim. Bak gördün mü?
Bende de var.
Kemik misket. Anneciğim ondan ses gelmiyor.
Kemik mi?
Taşlardan ses gelmez. <laughs> Sadece bu deniz kulaklarından ses gelir.
Aynı bizim kulağımız gibi mi?
Hadi ya, balık korktu orada tek başına, bir an önce yuvasına girmek istiyor. Acele eder misiniz?
Bu ne? Bizim gözümüz.
Allah'ım ya Rabbim.
Dur bir dakika.
Benim gözüm nerede? Dur bir dakika, nerede o gözü de? Ay göz nerede?
Ne gözü ya?
Burada göz var. Ha?
Bakayım, ha iki tane göz var. Ha iki tane, bak bir tane de burada var. Al.
O benim.
Bir şey yapacak. Dur, Esmanur bir şey yapacak galiba. Al iki tane göz. Yap bakalım Esmanur. Hadi.
Şu göze de bakalım.
Esma hadi bekliyoruz.
Burada da var göz.
Tamam da yapmadım, bekliyoruz.
O bu göz değil.
Esmanur ya. Hadi göz yap.
Ya var var.
Esmanur göz yapacak biliyorum. Heh. <laughs> Ama kapattın. Bir şey söyleyeceğim. Getirsene bir. Sen yap. Esile yapsın. Ver Esile'ye. Öbür iki tane ver.
Hayır.
Ama siz de ha hiç eğlenceli değilsiniz. Verin şu taşları bana.
Ya ya. Ya anne.
Ya anneciğim içine dökelim. Hadi balık korktu orada yalnız tek başına. Yani evinden uzakta.
Yakarım. Ondan dökeceğim.
Acele edin, daha su doldurmamız lazım. Böyle tek tek bitmez bu iş. Hadi hadi hadi.
Bir tane göz buldum.
Allah'ım ya. Anneciğim şu kaseyi al böyle küçük.
Hayır.
<laughs> Hadi.
Balığın hayatını kurtarmamız lazım Esma.
Evet.
Yoksa balık orada ölebilir. Evet ölebilir yani. Doğru söylüyorsun.
Ay, hadi beklemekten yoruldum ya.
Yapma. Şu makyaj kabının yanına koy.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Video çekiyoruz.
Hayır be. Zaten video çekiyoruz. İçine su ekliyoruz. Sevinin. Sevinin. Ay çıldırın demedim. Sevinin dedim. Bir dakika. Ben su getiriyorum. Çekelim bakalım.
Hiçbirimizin maskesi yok.
Tamam.
Bu kadar.
Suyu da dolduralım. Dolmak üzere. Sanırım bu kadar su yeter. Tamam mıdır?
Tamam. Tamam.
Evet, şimdi sıra balığı akvaryuma koymaya geldi. Bu işi kim yapar?
Ben, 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 ben.
Hayır canım. Hayır hayır, hayır. İkiniz de yapamazsınız. Çünkü balığı size emanet edemem. Bu işi ben yapacağım.
Neden?
Çünkü Rıfkı çok kıymetli bir balık. Başına bir iş gelmesini istemeyiz, değil mi? Evet. Esmanur, çekilir misin lütfen? Balığı yuvasına geri göndereceğim. Neden tutuyorsun Esmanur?
<laughs>
Üflemeyin balığa ya. Bırakır mısın şunu? Dökülecek şimdi. Esma balık yere düş. Esmanur balık düşerse ne olur?
Veriyorum. Aa, hareket ediyor.
<laughs> Hareket ediyor. Evet. Yuvasına kavuştu Rıfkı. Bakalım. Mutlu musun?
Tamam.
Ne yapıyorsun ya? Kapıyı mı çalıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum.
<laughs>
Yukarı gitti az kalsın.
Tamam, ona yeni arkadaşlar alacağız. Rıfkı'nın bütün arkadaşları öldü. O yüzden ona yeni küçük küçük arkadaşlar alacağız, değil mi Esmanur?
Neden onun arkadaşları öldü?
Çok fazla yem yedikleri için öldü.
Mavi rengi çok güzel.
Evet, rengi de çok güzel oldu suyun. Karıştıralım.
Ben karıştıracağım. Ben karıştıracağım.
Siz ikiniz de karıştırmayacaksınız, ben karıştıracağım canım.
Ne? Ya!
Evet, siz çocuksunuz, daha küçüksünüz.
Yaramazlık yapma. Hmm. Iy.
İyi mi?
Hmm.
<laughs> Sensin ıy.
Hayır. İsila sensin. Yukarı gidiyor.
Bak ben karıştırdıkça yukarıya doğru geliyor, görüyor musunuz?
Evet. Toplanıyor gibi.
Tamam, yeterince karıştı bence.
Kuruyor mu? İnşallah balığı ölmez.
İnşallah ölmez. Sakın ölme, tamam mı?
Evet, sakın ölme. Dikkatli ol kendine.